Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İbrahim Kalın'dan İsveçli gazetecinin provokatif sorularına yerinde cevaplar. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, İsveç Devlet Televizyonu Sweden Public TV'de Diamant Salihu'nun sorularını cevapladı. Yaklaşık bir ay önce yapılmasına rağmen yeni yayınlanan röportajda sunucunun Türkiye'nin mafya ve uyuşturucu kaçakçıları için bir sığınak haline geldiği şeklindeki yalanlara dayalı bir soru yöneltmesi üzerine İbrahim Kalın, bu suçlamaların asılsız olduğunu, Türkiye'nin mafyatik yapılar ve uyuşturucu ile mücadele konusunda asla taviz vermediğini ve bunlarla kararlılıkla mücadele ettiğini vurguladı. Sunucunun provokasyona devam etmesi üzerine Kalın, "Türkiye'nin böyle mesnetsiz iddialarla suçlanmasını kabul edemem. Bu tamamen bir PKK ve FETÖ ağzıdır. Önce dürüst gazetecilik yapın. Biz bu iddiaları çok kez duyduk. Bu dürüst gazetecilik değil. Mesnetsiz suçlamalarda bulunup, yalan haberleri gerçek gibi sunuyorsunuz" dedi. İbrahim Kalın, "Bu saçma sorularla devam etmeyeceğim" diyerek sunucuya tepki gösterdi ve röportajı yarıda kesti.